Zaman daraldı. Zaman daraldı. Bizim uykumuzdan daha değerli şeyler var. Yani orada otuz kiloya düşmesini bekledikleri Kemal var hapishanede, kanserli. Yani Altınoluk'ta ceza çekmesi reva görülen Süleyman Mercimek davasından hüküm giymiş Necmettin Erbakan Altınoluk'ta ceza çekti. Faili meçhullerin ve bir dolu pisliğin müsebbibi olarak gördüğümüz Mehmet Ağar yalandan bir yazlık sayfiye yerinde bir yıl hapis yattı. Ama bu insanları hoş görmüyorlar. Bu insanları siyasi tutsakları deyin. Çünkü tutsaktır bir kısmı. Hiçbir suçu olmadan sadece siyaset yaptıkları için içeridedir. Onlar o şekildeyken bizim açıkçası beş saat, altı saat konuşma yapmamız keşke elimizden gelse de biz ömür boyu sussak, onlar hapisten çıksalar, yoksulluk bir parça bitse, yani insanlar daha rahat yaşayabilseler, suç oranlarında çok ciddi artış var bu son on yıllık dönemde. İnsanlar bedenlerini satar vaziyetteler bu ülkede yaşamak için. Gittikçe artan bir oranda fuhuş yaşı düşmüş vaziyette. Okul önleri torbacı dolmuş. Torbacıdan kastımız bu sokak lisanıdır. Belki aşina olmayan dostlar vardır. Uyuşturucu satıcıları. Her köşe başında var neredeyse, her okulun önünde var neredeyse. Yani bunlar ortadan kalkacaksa biz hiç uyumayalım. Eğer bunlar ortadan kalkacaksa biz hiç konuşmayalım. Bizim canımız bu halka feda olsun derken biz samimiydik. Eğer yarınları aydınlatacaksa, faydası olacaksa bizim bedenimizin ne önemi var?